Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz nereye gidiyoruz Mustafa?
Tatile.
Evet, Mustafa'yı uyandırdık. Biraz uyumuştu. Şimdi yola çıktık, tatile gidiyoruz. Mustafa şimdi yine uyku moduna geçecek galiba. Uyuyacağım diyor. Şimdi kulağına kulaklığını taktı. Ecrin de burada.
Evet, buradayım.
Yola çıktık. Sabah görüşürüz arkadaşlar orada. Hala yoldayız. Sabah olmak üzere. Mustafa hala uyuyor. Ecrin, ne yapıyorsun?
Hello. Ne yapayım?
Bu arada Ecrin hiç uyumadı. Bekliyor bakalım. Heyecanlı. Evet, sabah oldu. Biz hala yoldayız. Şimdi mola verdik. Aa, Mustafa uyandı. Günaydın Mustafa. Mustafa, yol boyunca uyudun anneciğim. Ama Mersin'e geldik biz artık.
Ha, yatacağım.
Ecrin de burada uyuyor hala.
Yatacağım da.
Mustafa, bak bir bana. Mustafa, heyecanlı mısın anneciğim? Ama
Yarım saatimiz kaldı biliyor musun? Çok az kaldı.
evet, çok az kaldı. Mustafa çok heyecanlı. Şurada bir simit var, o kimin?
Uykulu. Mustafa'nın herhalde.
Aa, tatil başladı.
Yandı.
Evet, çok sıcak oldu değil mi?
Çıkalım dışarı. Çıkalım dışarı.
Hadi biraz mola verelim. İnelim arabadan. Hadi. Ayakkabılarını giy Mustafa.
Gitti zaten.
Mustafa, kedileri gördün mü annem? Mustafa, gördün mü kedileri?
Evet.
Çok yorulduk değil mi anneciğim? Mustafa uykuyu aldı bakalım tatil yerinde. Nasıl bir gün bekliyor Mustafa?
Geldik mi?
Çok az kaldı.
Yarım saatimiz kaldı.
Oh, abla bir öpücük kondurdu.
Ay çok tatlılar bunlar. Yavrusu gel.
Bak gördün mü? Bu burada yavrusu, bu da annesi. Bir yaklaş bakalım.
Değil mi?
Korkma, bir şey yapmaz, korkma.
Hı.
Korktun mu?
O sana geliyor bak. Annesi hemen.
Annesi alacak yavrusunu bak.
Arabanın altından çık.
Arabanın altına mı giriyor?
En azından tavşan gibi en altına girelim.
Evet, bizim kartopu da arabanın altına girmeyi çok seviyor.
Evet.
Çıktı Mustafa kedi. Gördün mü?
Anne.
Efendim.
Kedi ses ses bakıyor.
Evet, kızıyor annesi, korkuyor, alacağız zannediyor.
Yani.
Hadi binelim artık, baba geliyor, yolumuza devam edelim.
Yavrular var.
Anne.
Geldik biz şimdi evimize bakalım.
Anne ben bunları da oda sandım. Aslında bak şehre gidiyormuşum.
Öyle mi? Bak bakalım burası.
O da benim.
Bura bir tane yatak odası böyle. Gel Mustafa'cığım.
Limon. Ne kumanda.
Gel anneciğim. Kumandasını baba getirecek. Burası lavabo. Böyle. Gel. Mustafa çok heyecanlı. Merak ediyor her yeri böyle. Burası böyle ufak bir mutfak. Evet. Burası böyle bir oturma odası. Televizyonu burada. Ve böyle balkonu var arkadaşlar. Mustafa gel. Ablalar aşağıda daha gelmedi.
Adalet abla.
Evet geliyorlar. Baban geliyor sizi almaya. Mustafa'cığım mutlu musun?
Evet.
Birazdan nereye ineceğiz?
Deniz.
Evet denize ineceğiz.
Anne ne olur babam geldiğinde söyle de gidelim.
Evet tabii ki gideceğiz. Buraya niye geldik? Tatil için.
Evet. Ben çok seviyorum.
Evet.
Arkadaş bu arada babamı gömeceğiz kuma.
Evet.
Babamı gömeceğim. Sonra da babamı gömeceğim.
Takipte kalın. Bir de üzerine su döküp kışkırtma yapacağız babamıza.
Evet. Evet.
Baba hemen balkon keyfine başlamış. Arkadaşlar deniz hemen şurada bakın.
Çok tatlı deniz.
Hemen görünüyor. Şurada. Hemen aşağı indik mi deniz ayağımızın altında.
Şu manzaraya bak. Şuradaki manzaraya bak.
Evet çok güzel böyle bir yere geldik biz. Apart.
Motor?
Evet.
Ha. Ben içeriye gidiyorum.
Birazdan denize ineceğiz. Orada güzel güzel videolar gelecek arkadaşlar. Takipte kalın.
Arkadaşlar ben, ben yüzmeyi öğretirken de video gelecek.
Evet, Mustafa yüzme öğrenecek bugün.
Evet.
Ah, hazır mısın? Şimdi biz denize gidiyoruz.
Evet.
Mustafa simitini aldı ama neyi unuttu Mustafa?
Aa, kürek.
Kum malzemelerini unuttu. Hadi koş onları da al.
Nerede?
Koş koş koş. Hadi koş.
Hadi gelin baba.
Hadi sen git biz kalıyoruz. Şaka yaptım. Dur geliyoruz annem.
Tamam.
Hadi gidiyoruz.
Haydi.
Mustafa asansörü çağır bakalım.
Dur babam gelsin.
Baba geliyor, sen çağır anca gelir. Malzemelerini de aldı Mustafa. Gir anneciğim.
Gireyim mi?
Gir.
Hı. Aa, beş kişiyiz. Burada dört yazıyor.
Sen küçüksün ya sığarız anneciğim.
Az biliyorum. Baba. Ben
Hadi yürü Mustafa. Gidiyoruz. Hemen deniz yakın zaten. Yürüyerek gidiyoruz.
yaya gidiyorum.
Evet hadi. Ecrin koş. Ecrin kaldı.
Ecrin.
Biz gidelim. Boş ver onlar Mustafa.
Evet.
Hadi.
Hadi.
Mustafa gördün mü denizi?
Evet.
Bak geldik denize.
Ben yatacağım denizde.
Denizde yatacaksın mı? Yüzeceksin.
Denizde şimdi yatak olarak kullanacağım.
Öyle mi yapacaksın? Hadi bakalım.
Şöyle.
Dikkat et, düşme.
Hı hı.
Mustafa ne oldu? Mustafa kumdan yürüyemiyor. Aynı ördek gibi oldun Mustafa. Aya, terliğini çıkart da yürü.
Anne terliğimi sen alır mısın?
Ver elime, ver. Elim dolu, bana ver. Sıcak mı kum?
Oh mükemmel.
Mükemmel değil mi?
Şimdi denize gireceğim.
Hadi koş bakalım.
Karınca yoktur değil mi?
Yok annem yok. Mustafa kumdan biraz zor yürüyor. Terliğini çıkarttı böyle.
Şimdi ben koyuyorum. Oo, ayağım yandı.
Yandın mı? Koş denize koş o zaman. Bu tarafa gel, denize doğru gel. Nereye gidiyorsun?
Ne bileyim.
Şuradan. Şuradan anneciğim.
Anne.
Mustafa. Hemen şezlonga oturdun mu? Hadi gel denize gir önce gel. Gel annem. Ver malzemelerini bana.
Hayır ilk
Denize gir.
Hayır kum oynayayım.
Hayır, denize gir önce annem.
Kum kum.
Hadi Mustafa gir bakalım. Baba çağırıyor, koş. Of, buz gibi su. Hadi Mustafa gir gir. Mustafa korktu arkadaşlar. Mustafa korktu. Ada ablası tut Mustafa'yı. Mustafa hadi yüz bakalım. Hadi yüz de göster bize. Aferin Mustafa'ya. Hadi aferin. Ha? Kalk. Bu tarafa gel. Mustafa bu tarafa gel. Aferin Mustafa'ya. Mustafa yüzmeyi biliyor artık. Şimdi Mustafa nereye gidiyor? Kumdan kale yapacakmış. Kum oynayacakmış. Mustafa kum mu oynuyorsun böyle?
Kendimi yüzeceğim.
Gemini mi yüzdüreceksin? Mustafa yeni aldığımız kum oyuncaklarıyla kum oynuyor. Otur annem, kuma oturabilirsin.
Hayır.
Mustafa üstün batacak diye korkuyor ya. Denizde de üstün batsın artık Mustafa.
Bir şey oldu.
Ne buldun?
Anne bir şeydi.
Ne buldun annem? Taştır annem, taş taş. Taştır, hadi oyna sen.
Tamam.
İstersen denizden su alıp çamur yapabilirsin.
Yok ya.
Öyle mi oynayacaksın?
Kirleniyor biraz.
Anneciğim kirlensin, yıkarız gidince. Denize sokarız küreğini, kovanı, hemen yıkanır. Eve gidince de başka suyla yıkarız.
Yardım.
Dolduramadın mı?
Aa.
Dolduruyorsun. Aferin sana. Islatırsan kale yapabilirsin ama. Biliyor musun?
Hocam anne.
Kovanla alsaydın suyu. Mustafa küreğini yıkamaya gidiyor. Arkadaşlar bu bu kadar yani neden tikleniyor, her şey batıyor diye bilmiyorum. Küreği yıkadı ve su getiriyor. Ayağı batıyor, hemen ayağını yıkamaya gidiyor. Bu nasıl bir çocuk ya? Hemen battı diye üzülüyor.
Evet. Ne olmuş?
Mustafa, yüzmeyi öğrendin. Ne düşünüyorsun? Mutlu musun?
Çok mutluyum.
Mustafa harika bir yüzücü oldu artık.
Şimdi
Hadi çıkart bakalım, çıkacak mı? Bakalım. Hadi otur yere anneciğim. Çıkart. Aa, olmadı.
ah,
Neden olmadı? Islatmadığın için olmadı Mustafa.
bıraktım.
Birlikte yapalım mı?
Anne, kız babamı hazırlayalım yerini.
Evet, babanı kuma gömeceğiz değil mi?
Arkadaşlar.
<gasps> Mustafa ne yaptın anneye?
Çocuklar, bugün Mustafa ile birlikte valizimizde neler var onu göstereceğiz size.
Evet.
Mustafa, açalım mı valizimizi?
Açıyorum bile.
Neler var acaba burada? Açayım mı? Hadi bir, iki, üç.
Aç.
Açtık. Bir sürü şeyler var burada arkadaşlar.
Evet.
Hadi başlayalım mı tek tek göstermeye? Neymiş o? Nerf'ü varmış Mustafa'nın orada bir tane. Başka? Bir sürü oyuncak var. Bir sürü oyuncak var. Kayu var baksana burada.
Onu yüzdürdüm geçen.
Evet, suyun içinde yüzüyordu Kayu. Evet, çok tatlı bir Kayu bu. Başka ne var Mustafa? Başka neler varmış? Hulk'u varmış, Spiderman'i varmış Mustafa'nın.
Evet.
Bugün Mustafa videoya özel Batman kostümü giydi değil mi Mustafa?
Evet.
Batman oldu Mustafa.
Hı hı.
<laughs>
Şunu da takarsam ne olur ki?
Batman'li Spiderman olursun. <laughs> Tak bakalım.
Nasıl yapacağım?
<laughs> Çok komik oldu ama. Batman misin, Spiderman misin? Karar ver sen de.
Önümü göremedim.
Olmadı mı?
Hı hı.
Hadi devam edelim. Bak burada bir sürü oyuncak var. Bak burada tavşanımız varmış, kedimiz varmış. Bak bunlar çok tatlı. Mustafa bak. Çok tatlı bunlar. Ben çok seviyorum bunları.
Hop. Almanya yardımcı Canım.
Bakayım. Ay kedi. Hadi koyalım onları da buraya. Başka neler var? Arabalarını göstersene bize hadi.
Doberman.
Evet. Ne varmış orada?
Araba.
Bir tane Mustafa'nın yeşil kırmızı arabası varmış değil mi Mustafa? Çok güzele benziyor.
Evet.
Kayun'un da önüne koydu. Kayun binecek ona.
Evet.
Aa, kocaman şimşek araba çıktı. Robotu düşürdü yere Mustafa. Şimşek arabana bakayım. Çok güçlü herhalde o Mustafa.
Evet.
Robotu bile düşürebildi o. Kocaman.
Evet.
O Batman'in arabası mı yoksa Mustafa?
Hayır.
Değil mi? Senin araban var mı burada?
Ne? Ee,
En sevdiğin araba hangisi? Hangisiymiş? O mu?
Lamborghini.
Bence şimşek araba daha güzelmiş. Versene bana. Ver bakayım.
Ama da. Ya.
Bu Lamborghini'ymiş Mustafa'nın sevdiği araba.
Bir şey göstereyim mi?
Bence şimşek araba daha güzelmiş.
Bu benim arabam.
<laughs> Evet, seni taşıyor.
Evet.
Bakayım. <laughs> Çok güzel oldun.
Aha.
Başka neler var? Hadi bakalım Mustafa.
Ee, size şarkı söyleyeceğim.
Başka neler varmış? Şarkı mı söyleyeceksin bize? Hadi söyle bakalım. Ne söyleyeceksin?
E. A. A. A.
Evet, bekliyoruz.
Ben de ne oldu diyorum, şuraymış. A. Elik dalı söyleyeyim mi?
Hadi söyle bakalım.
Elik dalı gerektir amanın bak vay vay gelme. Eller onu
Oh, çok güzel söyledin. Hadi oyuncakları göstermeye devam edelim.
Ben buraya koyuyorum.
Mustafa, ben burada sarı bir kumandalı araba görüyorum. Bu çok güzel. Bunun kumandası nerede? Mustafa, bu çok güzelmiş. Ben sarı rengini çok seviyorum.
Biliyorum.
Çok güzel bu. Kumandası nerede? Bana kumandasını bulur musun bunun? Var mı içinde?
Var ya.
Var mı?
Var.
Neyse, hepsini çıkartınca görürüz nasıl olsa. Başka neler varmış Mustafa burada?
Evet. Nerf, bana sıkma Mustafa. Hayır. Hayır Mustafa.
<laughs>
Yapma. Bakalım burada bir tane ambulans var.
Ben bunları toplayıp tatile gideceğim.
Burada itfaiye arabası var. Burada az önce yere düşen robotumuz var değil mi Mustafa?
Evet, çelik robot.
Evet. Başka ne var burada? Ah, bu çalışıyor muydu Mustafa?
Aslan. Evet, çalışıyor da pil yok.
Neredendi? Pili yok mu? Aa, çok üzüldüm.
Seni trolledim. Ha.
Pili yokmuş. Neden yok pili Mustafa?
Bilmiyorum.
Hadi devam edelim. Bakalım ne var? Burada bir tane gemimiz var. İçinden hala su çıkıyor Mustafa bunun. Havuzda oynadığın için. Bakalım burada bir tane böyle arabası var. Ay bu da çok güzelmiş Mustafa. Köpek olmuş araba. Kulağına biri nerede bunun?
Bilmiyorum ki.
Bilmiyor musun? Popiti var Mustafa'nın burada bir tane. Çalışacak mı o? Çalışacak mı?
Herhalde.
Heyecanla bekliyorum. Çalışsa da oynasak onunla. Hadi. Ah, çalıştı, çok güzel. Bakın arkadaşlar çok güzel renkleri var. Aa, çok güzel. Hadi burada dursun bu. Bunu kapat. Devam edelim.
Işık olarak dursun istersen.
Bak bak Mustafa. Ses olur ablacığım. Bak burada ne var? Robota dönüşen araba var. Mustafa. Senin oyuncakların çok güzelmiş.
Ecrin ablam, Ecrin ablam burasını kırmıştı.
Ecrin mi kırmıştı?
Evet.
Çok güzel arabaların var senin burada.
Evet.
Bak burada. Bu neyin arkasıymış Mustafa?
Evet.
Arabalarını parçalamışsın ama sen.
Çıkıyor işte.
Çıkıyor mu? Bir sürü arabası var Mustafa'nın.
Bunun motoru yok.
Valizin içi boşaldı yavaş yavaş.
Bunun motoru yok.
Evet, şimdi burada hayvanlarımız da varmış. Bu ne? Geyik varmış burada.
Evet.
Başka? Fil mi bu? Evet, fil var burada.
Evet.
Aa, robot yine düştü. Bugün bu robot niye yerlere düşüyor böyle?
Hı?
Başka nelerimiz var? Burada bir tane dinozorumuz var. Çalışıyor bu.
Evet.
Ah, çok güzel bu böyle. Başka neyimiz var? Aslanımız var burada. Bak Mustafa aslan. Senin en sevdiğin hayvan değil mi?
Evet.
Mustafa aslanı çok seviyor arkadaşlar.
O kaplan. Kaplan o.
Bakayım burada bir tane Spiderman'imiz varmış. Bir sürü çeşit çeşit arabamız var. Böyle turuncu araba var, sarı araba var, kırmızı araba var. Küçücük araba Mustafa bu da böyle.
Evet.
Küçücükmüş bu.
Bu da küçücük yer top.
Burada küçücük bir tane topumuz varmış böyle. Başka neler var?
Sese bakın.
Ah, çok güzel sesi var. Çok güzel sesi varmış.
Evet çocuklar. Bugün videomuz bu kadardı. Mustafa'nın valizindeki oyuncakları inceledik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.